Hepinize merhaba. Bugün babamın doğum günü ve babamın doğum gününü kutlayacağız. Aslında bugün babamın doğum günü, ışık çok fazla var. Göremiyorum sizi. Aslında babamın doğum günü bugün değildi. Babamın doğum günü dündü ve biz kutlamadık.
Dün.
Babam unuttu sandı. Unuttuğumuzu sandı. O yüzden bugün kutluyoruz ve 3 gün sonra da babaannemin doğum günü var. Çok fazla denk geldi aynı haftada.
Şimdi normalde doğum günü bir gün önce kutlanır ya sürpriz olsun diye. Biz bir gün sonra kutluyoruz. Bizim unuttuğumuzu zannetti.
Evet.
Bence çok üzüldü. Belli etmiyor bize. Bugün sürpriz yapacağız ona.
Dedi affedeyim. Geldi bugün okuldan geldim dedi, affedeyim mi seni dedi. Dedim ne yaptım ki? Diyor dün beni kırdın diyor. Diyorum ne yaptım? Ah diyor. <laughs>
<laughs> Doğum günümü kutlamadın demek istiyor.
Büyük ihtimalle öyle demek istiyor ve şu an aşırı domates gibi çıkıyorum şu anda.
Ama diyemedi. <laughs> Bugün şok olacak o zaman.
Bence öyle olur büyük ihtimalle ve şu anda aşırı güzel değil mi açı? Annemler yeni şey almış. Telefonu koymak için tutacak almışlar.
Telefon tutucu arabaya, evet.
Aynen aşırı güzel duruyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Aklımıza alelacele alınabilecek tek bir hediye geldi. Söyle anne.
Pijama takımı. <laughs>
Gayet klasik ve güzel bir hediye olduğunu düşünüyorum babam için. Babam özellikle.
Ama ihtiyacı var.
Evet babam.
Eskimişti evdekileri. Geçen senelerde eşofman takımı almıştık. Pijama takımı eskimişti. Bu sene de pijama takımı alalım. Daha sonra bilmiyorum artık. Seneye ne alırız?
Bilemiyorum artık, yapacak bir şey yok. Şu anda geldik ve hemen ben telefonu kapatıyorum.
İnşallah istediğimiz gibi güzel bir şey buluruz.
Gidiyoruz. Görüşürüz.
Bir yandan da babaanneni iftara davetliyiz bugün.
Evet babaannemlere yemeğe çıkacağız. Çok açım.
Gösteririz iftar sofrasında.
Olur hadi bay bay. Ya ben sanırım yine tekrar aşık oldum. <laughs> Çok güzel değil mi? Bence aşırı güzel. Altı da çok güzel. Ya işte bana bunu alacak birini bulmam lazım arkadaşlar. Bana birinin bunu alması lazım gerçekten. Ve annem orada şortlara falan bakıyor.
Buldum, buldum, buldum.
Neredesin?
Buldum. Bu.
O ne kız? Anne o ne?
Bak altı böyle. Kısa. Şort. Şeyli. Şortlu.
Üstünü göster bakayım.
Uzun değil. Üstü de böyle güzel sportif.
Ya kadın tişörtüne benziyor ya, bırak.
Sportif ya. Hayır, burası erkek reyonu ya.
Ya ama kadın tişörtüne benziyor, ben sevmedim.
Ya saçmalama, kadın değil bu.
Tamam hayır istemiyorum ben. Kötü, ben sevmedim bunu. Hiç sevmedim.
Bak burada tek şortlar var.
Tamam bu gri şort olabilir bak mesela. Ama ne Defacto'nun bu? Aynen Defacto'nun.
Bak bu güzel. Koyu renk. Ama bunun üstü yok hani, üstü yok.
Anne tek derdin üstü olsun be. Üst alırız buluruz.
<laughs> Üstü. Tişört alalım o zaman üstüne de. Pijama takım almak zorunda değiliz.
Pijamalara bakma. Pijamaya bakma.
Pijamaların hepsi şu altları var ya uzun. Uzun da şimdi sıcaklar başlayacak, giyilmez ki.
Değil mi?
Bunları da üstü yok. Ne yapalım?
Ya buluruz onu, üst buluruz, bir şey olmaz.
Üst bulalım o zaman bunu.
Tamam bunu alalım.
Bunu alalım mı? Emin misin?
Sen al. Ben de o sırada üst bakayım.
Zeynep. <laughs> Zeynep diyor ki bunu alalım babama diyor. Sever mi Zeynep?
Sever bence, çok tatlı.
Giyemez dışarıda kız. Biz bizim evden stüdyoya gidip gelirken nasıl giyecek bunu?
Dışarıda önü şurası, önü böyle. Arkası da böyle. Ay çok iyi.
<laughs> Zeynep burada da tişörtler var herhalde.
Yok.
Güzel. Siyah nasıl siyah?
Zeynep burada da şortlar var. Şort mu alsak pijama mı alsak? Ya bir türlü karar veremedim. Bence şort alalım ya.
Babama bunu alalım.
Pijama ihtiyacı var ama şort da seviyor sonuçta.
<laughs> Oo bak bunu sever.
Ya gri olmasın, lacivertini alalım. Bedenine bakarız ama bu mu olacak?
Oldu bile. Bu olur mu?
Tamam, ben sevdim onu.
Olmadı. Kötüymüş ama.
Yok ona göre.
Bunu. Yok.
Hayır, onu da sevmez. Zeynep ilerle ilerle ilerle. Ya biz karar veremedik bir türlü. Zeynep. <laughs> Mikili alalım, mikili.
Bu ne ya?
<laughs> Mikili güzelmiş.
Siyah bir şeyler bakıyoruz arkadaşlar ve aynada ne kadar çirkin duruyor. Ama görmeyin, boş verin. Şimdi bakalım, devam edelim, devam edelim, devam. Anne sen çeksene ya beni yine. Ben öyle olmuyor.
Zeynep bu nasıl?
Nasılım?
Bu iyi Zeynep, bunu alıp gidelim.
Tam şu şekil. Beni çek, beni çek. Beni çek. S diyor.
Fazla da vaktimiz yok. İftar saati yaklaştı.
Bu S diyor.
Ben Zeynep'in babaannesine yardım ettim.
Bunun bedeni nerede yazıyor?
Beraber yemekleri yaptık.
Bunların bedenleri yazmıyor. Kafayı yiyeceğim.
Bedenleri içinde yazıyordur.
Yazmıyor. Etiketinde yazıyor olması lazım. S diye. Bunda yazmıyor. Ha, bu da S'ymiş lan. Gördüm.
Tamam, okey diyorsan bedenini seçeriz.
Large diyor. Olur.
Tamam. Onu seç.
Medium diyor.
Altına şort bakamadık onun.
Large diyor.
Bir de şort bakalım.
O güzeldi ya pijamalı olan.
Hangisi?
Az önce şuradan baktığımız.
Nereden? Niye güldün? Şapkaya mı güldün? Erkek şapkasıymış. Nasıl? Vallahi kıza da gider. Hoşmuş. <laughs> Bu da güzelmiş. Ne kadar onlar?
Şimdi annemle beraber, oha çok iyi. Annemle beraber çıktık. Normalde pijama takımı alacaktık. Pijama takımı güzel bulamayınca biz dedik ki eşofman üst ayrı alalım dedik. O yüzden eşofman üst ayrı aldık. Şimdi gidiyoruz ve annem konfeti alalım dedi. Ben dedim ki babaannem onu hayatta patlattırmaz. Patlatırsak bizi gebertir dedim. Annem dedi ki hemen ardına süpürürsün sen de dedi. Yani Ramazan Ramazan sevap işlettirecek bana illa. Rahat olmuyor yoksa.
Çünkü bu akşam babaannemdeyiz ya.
Evet.
Orada kutlarız.
Tamam da pasta aldın mı sen? Almadım.
Bu akşam çok pasta olduğu için büyük pasta almadım. Küçük pasta aldım. Ya tatlı matlı var ya iftarda. Yenmez, yazık, israf olmasın diye küçük kutlamak amaçlı minik bir tane bir dilimlik var ya, ondan aldım. Bir şey olmaz ya.
Şimdi babaannemlere geldik ve babaannem burada zaten sofrayı hazırlamış. Bakalım neler yapmış. Şimdi bakalım. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadın benim canımın ne çektiğini biliyor. Vallahi bakın. Of, tavuklu pilav da var. Üf, bu ne? Bu ne çorbası? Mercimek çorbasıdır herhalde. Bir şey söyleyeyim mi? Allah'ım çok iyi. Babaannem mükemmel bir insan.
Ve iftarımızı yaptık arkadaşlar. Zeynep ne yapıyor? Babaannesine yardım ediyor. Sandalyeleri siliyor değil mi? Sildi, şimdi de kuruluyor.
Evet.
Becerikli kızım benim.
Tabii.
<laughs> Bir yandan da şöyle Zeynep'in babasına pasta hazırladık. Çünkü küçük pasta aldık.
Biraz sessiz mi olsan?
Evet, küçük pasta aldık. Evet, sessiz olayım. Küçük pasta aldık çünkü iftardan sonra tatlılar vardı. Zeynep'in babaannesi nerede kız şeyleri? Tatlıları. Bakın şöyle göstereyim ha. Şöyle babaannesi tatlı yapmıştı. Ellerine sağlık. Pastamız vardı, tatlımız vardı. O yüzden biz de doğum günü pastasını böyle küçük bir şey aldım. İsraf olmasın diye. Zeynep sandalyeleri sildikten sonra. Efendim?
Ya ben sana iyi ki diyorum ki sessiz ol.
Sessiz oldum, o anlamadı. Az önce gidiyordu, bırakmadım. Diyor ki benimle ne işim var diyor. Niye bırakmadın beni diyor.
Adam gel.
Çalışmaya gideceğim de diyor. Acele acele. Bitti mi?
Hayır daha çok.
Kız çabuk ol, pastayı kes, şey yapacaksın. Yakacaksın mumlarını. Acele, seni bekliyorum. Babaannesi.
Sessiz olma.
Kız çabuk ol.
Ya bu bir şey patlatacağız diyor. Şöyle orada patlatmasın.
Anam onu da ona nerede?
Yok yok.
O da burada.
Öyle burada patlattırma bir şey bu burada diyor. Ben burada dedim.
Burada yapacaktık. Arkasını süpürecektik ama.
Olsun salonu hoş işte burada yapın diyorum.
Ha buraları yaptın mı?
Ha tamam.
Bunları sildin mi babaanne?
Yok yok burada bunlar burada.
Neydi patlatacağımız şeyin adı Zeynep?
Patlatmasın değil mi?
Konfeti.
Aynen.
Konfetiyi babaannesi neredeyse patlattırmayacak arkadaşlar. Etraf dağılır diyor. Ama biz zorla <laughs> patlatacağız.
Bak bak gizli göster.
Babaanneye iş çıkar.
Bak bak gizli göster.
Biz zorla patlatacağız. Çünkü biz süpüreceğiz.
Babaanneye iş çıkarıyoruz de.
Biz süpüreceğiz. Sen merak etme. Tamam mı? Sana süpürttürmeyeceğiz.
Sen bir şey yapmayacaksın ki biz yapacağız. Biz temizleyeceğiz.
Biz hepsini son konfeti kalana kadar toplayacağız. Korkma anneciğim, tamam mı? <laughs> Seni seviyoruz. Yormayız, merak etme.
Bitti mi?
Haydi. Bitti herhalde. Buraya mı çağıracağız? Tamam dur.
Dur.
Zeynep bunları yak.
Hayır.
Mumları yak çabuk. Kız hediyeleri birazdan getirirsin. Getir. Konfetiyi kenarda hazırla. Şuraya koy. Görünmesin. Ansızın patlat. Tepesinden böyle.
Bence kapıyı kapatmamalıyım. Çok kaçırdım.
<laughs> Şimdi bunu yak hemen.
Şöyle yan yapma ki üst.
Baba bir dakika gelir misin acele?
Sen seslen kız.
Ya ben seslenmeyeyim. İyice şüphelendi benden. Gidecekti çalışmaya, bırakmadım stüdyoya. Diyor ki benimle ne işin vardı, ne oldu diyor. Beni niye bırakmıyorsun?
İyice şüphelensin işte, daha adam gelsin.
İyice şüphelendiriyor.
Geldi gelsin.
<laughs> Çabuk çabuk.
Sen çağır.
Kız onu ya yanmazsa?
Ya yanar sen dur.
Sen söyle sen. Çabuk çabuk. Ondan ışığı kapat. Allah bak gördün mü, yanmayabiliyor. Acele. Ay babaannen nerede?
İçeride.
Anne neredesin? Anne Yusuf'u çağır çağır çağır.
Yusuf gelir misin?
Işığı kapat kız, ışığı kapat kız çabuk.
Kızlı olsun adam uyuşuk adam uyu.
Ay heyecanlandım.
Şüphelendi şüphelendi.
Aa!
İyi ki doğdun Yusuf.
Oo, teşekkür ederim efendim.
İyi ki doğdun Yusuf.
Dilek tut ya bizim.
<laughs>
Hadi.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Allah hayırlı ömürler versin, sağlık sıhhatle. Nice
Amin.
O
yaşlar versin.
Hepimize hep beraber inşallah.
yazmış mükemmel var.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Baba yüzün yok.
İyi ki doğdun Yusuf Bey.
Baba nerede?
Işığı niye kimse yakmıyor? <laughs> Karanlıkta kaldık.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ben de elimde kamera var. Buradan kutluyorum.
Babam mağara adamına benziyor sakallarından dolayı.
İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Bu ne ola? Nasıl? Allah sağlığını sıhhatini doğum günleri
<laughs> Zeynep'in
Bu ne lan?
nasip etsin.
dedesi, babaannesi.
Bu ne? Dün
Bugün doğum günü pastası olmaz olmaz.
Öyle değil mi?
Küçük de olsa bir doğum günü pastamız olsun dedik.
Evet.
Allah sağlıklı, sıhhatli nice doğum günleri nasip etsin.
Şey yap.
Amin.
Çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla mutlu, huzurlu, sağlıklı, sıhhatli, imanlı, Kur'anlı, varlıklı uzun ömürler versin.
Amin. Oo, sadece bana mı bunu siz yemeyecek misiniz?
Amin, amin. Hep beraber inşallah. Amin inşallah.
Her şeyi kalbinize, gönlünüze göre versin.
Amin.
Amin. Hep beraber inşallah.
Amin cümlemize.
Her ne olursa hakkınızda hayırlısını versin. Çoluğunuzun, çocuğunuzun işini gücünü rast
Amin.
Wow.
getirsin.
Amin.
Zekalarını açık eylesin.
Şimdi.
Güle güle kullan.
Ne içeceksiniz bundan, çay mı yoksa şey mi, su mu?
Yusuf, annenin sana hediyesi nasıl?
Değil mi?
Termos.
Harika. Ben termos çok kullanıyorum. Gece çalışıyorum ya ben.
Burada da var. Bunu götürüyor karşıya.
Ha, bundan beraber çıkar. Ha.
Oo.
Gece çalıştığım için hep yanıma çay alıyorum.
Doya doya, doya doya iç diye sana termos almış.
Termosum.
O da yetmez belki de sana bir gece.
Teşekkür ederiz anne. Allah razı olsun.
Yeter yeter.
Buyurun babacığım.
O da bizim hediyemiz.
Oo, teşekkür ederiz efendim.
Yani son anda bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederiz. Siz ne aldınız bakalım?
Aç bakalım hediyeni beğenecek misin?
O Özdilek'ten ne aldınız?
Ne aldık bak bakayım ne aldık.
Yırttırmayayım kağıdı güzelmiş. Oo, eşortman güzel.
Pastaya süreceğim, pastaya sür aslında.
Evet, seviyorsun sen bu tarz şeyleri.
Oo, üstü de var. Ya şimdi rahat oluyor, çok iyi oluyor.
Evet.
Ama bu biraz daha güzel almışsınız herhalde.
Süreceğim bunu. Aha.
Evet.
Bu biraz daha gezmelik.
Bakayım, hadi getir bakayım.
Evet. Dışarı giymelik. Güzel.
Bak bu güzelmiş, bir de üstü var.
Güzelmiş,
Bu da güzelmiş.
Evet, aynı markadan.
Üstü sana olmaz bence.
Ne demek bu mu?
He?
Olur mu?
Olmazsa büyüğünü alırız.
Olur olur ya, ben slim fit adamım ya.
Peki bir şey soracağım.
He.
Bu niye burada anne?
<laughs>
Siyah da zayıf
He.
Ha, duruyor mu?
göster ama.
Tamam güzel. Bak annem ne diyor? Siyah zayıf gösterir diyor.
Evet, o yüzden siyah aldık.
Anne gene teşekkür ediyorum.
<laughs>
Bir şey değil.
Hediye için.
Ama dedim, bir şey değil oğlum, güle güle kullan.
<laughs>
Sağlık sıhhatle hayırlısını.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Güzelmiş.
Sevdim ya, bunlar da güzelmiş.
Termosu da çok güzelmiş gerçekten.
Tam babamlık.
Güle güle.
Bunlar da güzelmiş bak.
Evet.
Güle güle giyin, sağlıklı sıhhat.
Güle güle kullan.
Babam şimdiden giydi.
Ama altı uzunmuş gibi ha benim boyum.
Kestiririz. Altı sorun değil ya.
Ne altın şey yapar,
<laughs> Bu kadar uzun.
Demek ki daha uzunlar için yapılmış. Kısalar da kestirsin demişler.
Böyle hepsini
Satımlar ya
<laughs>
eğeltiyor.
güzel, ben sevdim bunları.
Olgun adamlar hepsinin uzun, ona göre kesiyorlar.
Neyse, Allah hayırlı, sağlıklı, uzun ömür nasip etsin hep beraber inşallah.
Amin, Allah razı olsun.
Nasip etsin.
Tekrar iyi ki doğdun diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz değil mi Zeynep'ciğim?
Evet, Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz efendim.
Bu tarz doğum günü videolarını daha çok istiyorsanız videoyu beğenip bunu yorumlarda da belirtebilirsiniz. Yani 9 Temmuz doğum günüm, şimdiden hatırlatayım bunu.
<laughs> Zeynep her arada bir doğum gününü sıkıştırıyor.
<laughs>
Yani şimdiden bir söyleyeyim de ön bildirme olsun böyle size. Yapacak bir şey yok artık. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Zeynep'in doğum gününde çekmesini istediği video varsa istek video olarak yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Doğum gününde ne yapsın Zeynep?
He yani ben yorumlara da bakmayabilirim. Siz hiç sorun etmeyin. Annem okur doğum günü hakkında fikirleri.
Ben okuyorum. Ben evet, yorumlarınızı her zaman okuyorum.
Tamam, hadi görüşürüz.